Bazı cemaatler Münih'teki bu konferansımıza kendi cemaat mensuplarına katılmamaları için yasak koydular. Bu doğru mu? Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Eğer doğruysa ayıp etmişler. Doğruysa çok ayıp etmişler. Ben burada sizin misafirinizim. Böyle bir misafire böyle davranılmaz. Batılı mı oldunuz? Siz Müslümansınız. Bizim kültürümüzde misafire böyle davranılmaz. Biz niye, biz niye böyle bir şey yapmıyoruz? Ben de istersem arkadaşlar gitmesin derim. Biz niye böyle bir şey demiyoruz? Ve yani biz böyle olduktan sonra başka düşmana ihtiyacımız yok yani. Yani başka düşmana gerek yok. Ben burada size İslam'ı anlatmaya çalıştım değil mi? Bundan niye rahatsız oluyor? Müslümansa, bir cemaatse bundan niye rahatsız oluyor? Kendi partisine oy istemeye gelmediğim için mi? Her şey oy mu? Parti dinden önemli, öyle mi? Kendi partisinden değilseniz böyle, böyle mi davranacaklar? Yani din önemli değil, parti mi önemli? Eğer bu yasak koyanların partisinden olsaydım, bizim partiyle pırtıyla alakamız yok, biz İslam'ı anlatıyoruz. Eğer onun partisinden olsaydım böyle davranmazdı mutlaka. Demek ki din önemli değil, parti önemli, öyle mi? Ne kadar değişmişiz biz ya. Yani bakışlar ne kadar değişmiş. Çok kötü bir duruma gelmişiz yani. Bir Müslüman demesi gerekir ki ya bu hoca gelecek İslam'ı anlatacak. Ben senin aleyhinde konuşmaya buraya gelmedim. Benim bir davam var, bir derdim var. Ben da- davamı anlatmaya geldim. Sen de benim düşmanım değilsin. Ben seni kardeşim olarak görüyorum. Müminler kardeştir diyor Kur'an-ı Kerim. Ben seni kardeş görmek zorundayım. Bana Kur'an böyle emrediyor. Ama sen demek ki öyle görmüyorsun herhalde ki. Böyle davrananlar herhalde öyle görmüyor. Ben onlara Kur'an okumaya davet ediyorum. Kur'an okusunlar, müminlerin kardeş olduğunu görecekler.